En eski kurt adam hikayelerinden biri. Petronius'un Satyricon adlı eserinden. Milattan sonra birinci yüzyıl. Hikâye Senay Soydemir. Seslendiren Burçin Çakar. Niceros adlı hizmetkar bir süre önce ölen hancının dul karısı Melisa'ya aşıktı. Bir gece sevdiği kadınla konuşmak için yola çıkmaya karar verdi. Efendim çeşitli işlerle ilgilenmek için Capua'ya gitmişti. Bunu fırsat bildim ve kiracılardan birini beşinci kilometre taşına kadar yolda bana eşlik etmesi için ikna ettim. O bir askerdi ve şeytan kadar korkusuzdu. Gece horozun ötüşüyle yola çıktık. Ay gün ortası gibi etrafı aydınlatmıştı. Mezar taşlarının olduğu yere geldik. Asker bir kenara çekilirken ben oturdum. Şarkı söylemeye, taşları saymaya başladım. Sonra etrafta askeri aradım. Soyunmuştu. Kıyafetleri yol kenarında yığılıydı. Çok korktum. Ölü bir adam gibi hareketsiz kaldım. O kıyafetlerinin etrafında bir çember çizerek işedi ve aniden bir kurda dönüştü. Şaka yaptığımı sanmayın. Dünyadaki hiçbir servet uğruna yalan söylemem. Uludu ve ormana kaçtı. Bir süre kendimi kaybettim. Sonra kıyafetlerine bakmak aklıma geldi. Ama kahretsin, hepsi taşa dönmüştü. Korkudan ölmek üzereydim. Kılıcımı çektim ve aşkımın evine varana kadar yoldaki her gölgeyi katlettim. Evden içeri daldığımda bir hayalet kadar bembeyazdım. Ter içindeydim. Gözlerim donuktu. Zar zor kendime geldim. Sevgili Melisam bu kadar geç saatte oraya neden geldiğimi merak ediyordu. Sonra, ah keşke daha önce gelseydin dedi. Bize yardım edebilirdin. Bir kurt ağıllara girdi ve koyunlara saldırdı. Bir kasap gibi kanlarını akıttı. Ama bizi aptal yerine koyamadı. Çünkü kölelerimizden biri onun boynuna mızrağını sapladı. Bunu duyar duymaz kendimi toparladım ve gün ağarınca dolandırılmış bir meyhaneci gibi ustam Gaius'un evine koştum. Kıyafetlerin taşlaştığı yerden geçtim. Kan gölüne dönmüştü orası. Fakat başka hiçbir şey yoktu. Eve geldiğimde asker yatakta yatıyor, bir doktor da boynundaki yaraya bakıyordu. Onun bir kurt adam olduğunu biliyordum. Bundan sonra onunla aynı sofraya oturamazdım. Başkaları ne düşünürse düşünsün. Yalan söylüyorsam koruyucu melekleriniz cezalandırsın beni.